Masal anlatıcılığı, deneyimlerini anlatan ilk insandan günümüzün sosyal medya anlatıcılığına kadar devam eden bir serüven. Peki masallar yalnızca çocuklara mı hitap ediyor? Masal anlatılmasının sebebi nedir? Soruların yanıtları İrem Yavuz'un dosya haberinde.
Zaman içinde kalbur zaman.
Anlatmak insanın doğasında var, masallar ise bu geleneğin süslü ürünleri. Kültürel mirasımızın parçası olan masallar, masal anlatıcıları sayesinde nesilden nesile aktarılıyor.
Masal deyince e, çocukluğumda yani vakit geçirdiğim, eğlendiğim, e, güzel, hayal gücümü geliştiren e, hikayeler geliyor.
Türk masallarını. Ziya Gökalp olabilir Türk masallarını. Ziya Gökalp'in Kızıl Elma diye bir masalı vardı, onu biliyorum.
Dede Korkut. Onun dışında Alman masalları geliyor aklıma. Genellikle korkutucu olur Alman masal, masalları. Sonu iyi bitmez.
Kültürün devamı, eğitim ve eğlence. Bütün bunlar masalın parçaları.
Masal anlatıcılığı dersek eğer, geçmişten bugüne emanet edilmiş masalları sözlü kültürün yaşaması adına. Çünkü dilden dile geçen binlerce yılın geleneği var. Bugün de bunu günümüzle buluşturarak anlatmaya, dilimiz döndüğünce bu kültürü taşımaya çalışıyoruz. Gelen gider, giden gelmez, bu bir sır.
Edebiyatçı ve masal anlatıcısı Hilal Koçyiğit, masalın amacının sanılanın aksine öğüt vermek olmadığını belirtiyor.
Aynı masalı bile ikinci kez dinlemezsin çünkü her anlatışta değişir ve sen her seferinde yanına başka bir şey alırsın. Masal öğüt vermez. Payına ne düşerse sen alırsın.
Masalların yalnızca çocuklar için olmadığını, eskiden masalların büyük küçük bir arada dinlendiğini hatırlatıyor.
Bir arada otururken yani nenenizle, dedenizle, amcanızla, babanızla bir yerden sonra çocuk uyur. Usul usul masal tadında uyur. Yetişkinler dinlemeye, sohbet etmeye devam eder.
Anadolu masalcılığı ve Türk masalları nesilden nesile aktarılıyor.
Masalın tür olarak kendine has e, ipuçları var. Bu da genel geçer tüm kültürlerde belli. Ama şefin gizli sosu kıvamında yöresel farklılıklar var, kültürel farklılıklar var. Dünya masallarını bilsin çocuklarımız. Ama biz orada bir Keloğlan'ımız var. Onu da bilsin. Yerli söz, ayağı yere basan söz için Anadolu masalları diyoruz.